Merhaba arkadaşlar. Ekim bir yayınlarıyla mantık dersimize devam ediyoruz. Şimdiki konumuz tanım konusu. Burada tanım konusunu ele alırken dört şekilde ifade edeceğiz. Öz ile ilgili tam tanım ve eksik tanımdan bahsedeceğiz. İlinti ile ilgili tam tanım ve eksik tanımdan bahsedeceğiz. Önce tanımın ne olduğuna bir bakalım. Bir kavramın içleminin ortaya konulmasına biz tanım diyoruz. Bunu yaparken öz ile ilgili tam tanım ifadesi bir şeyin yakın cinsi ve yakın ayrımıyla yapılan tanıma denilir. Örneğin insanın yakın cinsi akıllı olması, yakın ayrımı ise hayvandır arkadaşlar. Piropiros ağacından hatırlarsak eğer, Piropiros ağacında biz varlık kendi arasında cismi olan ve cismi olmayan şeklinde ikiye ayrılıyordu. Cismi olanlar canlı ve cansız şeklinde ikiye ayrılıyordu. Canlılar duygulu ve duygusuz olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Duygulular kendi aralarında akıllı yani insan, akılsız yani hayvan şeklinde ikiye ayrılıyordu. Burada insanın yakın cinsi akıllı olması, yani hemen bir üstündeki sıralanan, yakın ayrımı ise, ayrım bir türü diğerinden ayıran özellikti. Yakın ayrımı ise hemen yanındaki yani hayvandır dedik arkadaşlar. O zaman öz ile ilgili tam bir tanım yapmak istersek şunu söyleyebiliriz. İnsan akıllı hayvandır ifadesi öz ile ilgili tam tanıma örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Öz ile ilgili eksik tanımda ise uzak cins ve yakın ayrımından yapılan bir tanım olması gerekiyor. Bir şeyin uzak cinsi ve yakın ayrımından yapılan tanıma öz ile ilgili eksik tanım denir. Örneğin insanın uzak cinsi, insanın uzak cinsi duygulu olması, duygulu olması, yakın ayrımı hayvandır demiştik arkadaşlar. O zaman öz ile ilgili eksik tanıma şöyle bir örnek verebiliriz. İnsan duygulu hayvandır diyebiliriz arkadaşlar.
Sırada ise ilintili ile ilgili tam tanım var. Burada ise ilinti ile ilgili tam tanımı yapmak için yakın cins ve ilintiliğini kullanmamız gerekiyor. Yani bir varlığın ortak özelliklerinden yola çıkmamız gerekiyor. Varlıkların ortak özellikleri ve yakın cinsi denildiği zaman insanın yakın cinsi akıllı olmasıydı. İlintiliği, yani diğer varlıklarla ortak olan bir özelliğini söyleyecek olursak eğer, e, yer kaplayan ya da cisim olma özelliğini verebiliriz. İnsan akıllı bir cisimdir diyebiliriz ilintiyle ilgili tam tanıma. İnsan akıllı cisimdir diyebiliriz arkadaşlar. Burada ilinti ile ilgili eksik tanıma geçelim. Uzak cins ve ilintiliğinden yapılan tanıma denir arkadaşlar. Uzak cinsle ilgili yapılacak ya da ilintiliğiyle ilgili yapılacak. Örneğin uzak cins denildiği zaman insanın uzak cinsi duygulu olması, uzak cinsi duygulu olması, insan duygulu bir varlıktır denirse bu ilintiyle ilgili eksik tanım veya insan ilintiliğinden cisimdi ilintiliği, insan cisimsel bir varlık dersek de yine eksik bir tanım yapmış oluyoruz. Tanım koşu, tanımın bir takım koşulları var, şartları var. Burada bir tanım tam olmalıdır. Tanımda kısır döngü bulunmamalıdır arkadaşlar. Bir şey kendisinden daha açık ve net olmayan başka bir şeyle tanımlanmamalıdır. Tanım ne çok uzun ne de çok kısa olmalıdır. Bu anlamda üstün cinslerin ve içlemi olmayanların tanımı yapılamaz. Duyu deneyimleri, duyuların tanımı yapılamaz arkadaşlar.